Oh. Mm -hmm. bıraktığın acıya bile alıştım Nereden başlasam bilemiyorum En uzun yol insanın içidir Dizlerimin üzerine çıkmışım gibi Ne gidebilmişim ne de kalabilmişim Bir odanın içine hapsettim kendimi Önümde karanlık duvarlar içime de kapandım dışıma da Ne halim anlaşılıyor ne de kelamım Gecelerim ay doğmuyor sanki Bu nasıl bir acı nasıl bir yara Bedenim dayanmıyor artık Yine hüzün sardı yüreğimi nasıl dağılır bilmiyorum. Bazen geceleri uyanıyorum uykumdan, nefes alamıyorum. Düşündükçe kahroluyorum. İlk kez, ilk kez haklı olduğum için pişman oldum. İçimde haklı olmanın yükü kaldı. İnsan gidenin yokluğuna değil, bıraktığı acıya alışıyor. Yine de sorsalar Suç benim dedim. Çünkü ben çünkü ben o yolu yanın ayak koştu. Ama yine de bekledim. Dönmezse gelmediğini bilirim. Beklemezsem bilemem dedim. Gelirse yolum olur yine dedim. Gelmezse hayalini severim dedim. Ama öyle yaktı ki yüreğimi. Aklıma hep şu söz gelir susarım. Baktığını görmeyen, yaktığını görür mü hiç? Yaktığını görür mü hiç? Ağrılı yanımla çıkıyor cümleler hala Attım seni yüreğimden Nefret sardı yerini. Benim gibi ol isterim Yokluğum seni de yaksın Ağlayarak uyan uykularından Ölüm kokan günler sarsın içine Özlemim ölümlerden beter olsun Sen de yaşamaktan nefret et dedim ya Nefret et bıraktığın acıya alıştım artık alıştım